İçine sürüklendiği karanlığı dağıtabilecek ve bu karanlığı yırtabilecek bir programın temel ilkelerini kamuoyuyla paylaşmak üzere bugün bir aradayız. İçinden geçtiğimiz kriz bizi küresel sömürü düzenine daha çok eklemleyecek liberal politikalarla aşılamaz. Bu karanlığa son vermek ve halk düşmanı düzeni değiştirmek ancak devrimci politikalarla mümkündür. Bu memleketin bu tarihsel sorumluluğu omuzlarında hisseden bağımsızlıkçı ve yurtsever aydınları, emek ve meslek örgütü temsilcileri, toplumsal muhalefet güçlerinin temsilcileri ve sosyalist partiler bir araya gelerek Sosyalist Güç Birliği'ni oluşturdular. Özgür, eşit ve aydınlık bir gelecek için temel mücadele hedeflerini belirlediler. Bu hedefleri kaleme aldığımız metni şimdi sizlerle ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ülkemizin geleceğine birlikte sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet tarihinin en kritik dönemlerinden birinden geçiyoruz. AKP 20 yıllık iktidarı boyunca Cumhuriyet'in kazanımlarını tek tek ortadan kaldırarak tam boy piyasacı ve işbirlikçi bir siyasal İslamcı rejimi kurdu. Sermaye yanlısı uygulamalarıyla emperyalist kapitalist sistemin ülkemiz üzerindeki boyunduruğunu güçlendirdi. Hak ve özgürlükleri tümüyle ortadan kaldırarak sürdürülen bu sömürü ve baskı düzeni ülkemizi sonu gelmez bir felakete sürükledi. Bu durum bu ülkenin en temel sorunu haline gelmiş, AKP'nin yarattığı bu felaketle bütünlüklü bir hesaplaşma geniş emekçi halk kesimleri için adeta bir hayat memat meselesine dönüşmüştür. Buna karşı Millet İttifakı'nın sağ ve sermaye yanlısı karakteriyle politikalarının da ülkemizin ve halkımızın gerçek sorunlarına çözüm olamayacağı açıktır. Bu tablo halkımız için bir çıkış yolu sunmamaktadır. Her türlü hile ve zorbalığa başvuracağı açık olan gerici iktidardan ülkemizin kurtulması ancak ilerici toplumsal kesimlerin örgütlü ve dinamik mücadelesiyle sağlanabilir. Önümüzdeki kritik eşikte bu halk düşmanı rejime son vermek için 20 yıldır AKP'ye ve onun temsil ettiği bu düzene karşı mücadelenin her aşamasında olduğu gibi bugün de ülkemize, üzerimize düşen sorumlulukları eksiksiz yerine getireceğiz. Biz aşağıda imzası olanlar bu bilinçle ülkemizin eşit, özgür ve bağımsız geleceği için birlikte hareket etmek, emekçi halkın hayati sorunlarının kaynağına karşı ortak bir mücadele geliştirmek üzere aşağıdaki temel mücadele hedefleri doğrultusunda bir araya geliyoruz.
Tüm yurtsever insanlarımızı ülkemizin geleceğine birlikte sahip çıkmaya çağırıyoruz. Yarınlarımızı sermaye çetelerinin, tarikatların, bir avuç haraminin ve emperyalizmin pençesinden gerçekten kurtararak emekçilerin laik, demokratik, bağımsız cumhuriyetini kurmanın yolu da buradan geçecektir. Temel mücadele ilkelerimiz. 1. Ülkenin ve halkın geleceği hakkında tüm kararların yerli ve yabancı sermaye ile gericiliğin ve emperyalizmin çıkarlarını temsil eden siyasi iktidarın tek bir kişide toplandığı bu ucube rejim ortadan kaldırılmalıdır. Emekçi halkın siyasete güçlü bir biçimde katılımını sağlayacak seçim sistemi de dahil olmak üzere bütünlüklü bir mekanizma kurulmalıdır. 2. İnsanın insanı sömürdüğü, eşitsizlik ve adaletsizliğin her gün daha da derinleştiği bu toplumsal ve siyasal düzeni reddediyoruz. Sermaye ve patronların zenginleştiği, emekçilerin her geçen gün yoksullaştığı kriz koşulları hızlı bir çöküşü de işaret etmektedir. Bu gidişi tersine çevirmek, sömürünün ve işsizliğin ortadan kaldırılacağı, insanca bir yaşamın kurulacağı bir cumhuriyet için harekete geçiyoruz. Özelleştirilmelere son verilmeli. Peşkeş çekilmiş bütün kamu varlıkları ve sektörler kamulaştırılmalıdır. Eğitim, sağlık ve bakım hizmetleri başta olmak üzere tüm insani ihtiyaçlar kamu hizmeti olmalı, eşit ve ücretsiz sunulmalıdır. Emperyalist tekellerin topraklarımız üzerindeki yağmasına son verilmeli, ekonomi planlama ilkesine göre yeniden tasarlanmalıdır. 3. Bağımsız ve egemen bir Türkiye için emperyalizme karşı mücadelede kararlıyız. Emperyalizmin yeni savaş cepheleri açarak coğrafyamızı yıkıma sürüklediği, savaş örgütü NATO'nun yayılmacı politikalarının en tehlikeli savaş senaryolarıyla hızlandırıldığı bir dönemde yıllardır dile getirdiğimiz hedef daha da acildir. Türkiye NATO'dan çıkmalıdır. Ülkemizdeki yabancı üsler kapatılmalıdır. 4. Devletin tüm kademelerine ve toplumsal yaşama egemen olan tarikatlara, bilimsel düşünceyi ve tüm özgürlük alanlarını yok ederek başta kadınlar, gençler ve çocuklar olmak üzere tüm toplumu dinselleşmeyle baskı altına almaya çalışan gericiliğe karşı laiklik için bir araya geliyoruz. Tarikat ve cemaat kadrolaşmaları tasfiye edilmelidir. Eğitim birliği sağlanmalı, tarikat ve cemaat okulları ile yurtları kapatılmalıdır. 5. Yurttaşlığın tesis edilerek etnik, Dinsel, mezhepsel ve toplumsal cinsiyetten kaynaklı farklılıklar nedeniyle ayrımcılığın ve karşıtlıkların ortadan kaldırıldığı, herkesin eşit ve kardeşçe yaşayabileceği özgür bir cumhuriyet hepimizin özlemidir. Bunu gerçekleştirmek isteyen herkesi ortak mücadeleye davet ediyoruz. Türkiye'nin aydınlık geleceği için bu temel ilkeler doğrultusunda Sosyalist Güç Birliği olarak birlikte yürüyeceğiz. Yaklaşmakta olan seçimlerde de devrimci sorumluluğun bilinciyle ülkemizin geleceğine birlikte sahip çıkacağız. Tüm ilericileri, sosyalistleri, komünistleri, devrimcileri, yurtsever emekçi halkımızı bu sorumluluğu paylaşmaya ve Sosyalist Güç Birliği'ni birlikte büyütmeye çağırıyoruz.
Gerekiyor. Bugün Güç Birliği kendisini bir siyasi alternatif olarak koyuyor her şeyden öte. Türkiye'de yaşanan bütün temel sorunlara dair açıkladığımız metin bir ilkeler bütünüyle beraber bir aslında Türkiye'ye bir çıkış yolu tarif ediyor ve bu bizi bir siyasi alternatif haline getiriyor. Bunu büyüteceğiz. Biraz önce hem metinde hem diğer arkadaşımızın katkısında da vardı. Tabii ki Güç Birliği emekçilerle bir araya gelecek, güçlenecek, örgütlenecek. Buradaki ilkeler doğrultusunda bir toplumsal bir örgütlenmeyi sağlayacak ve aslında ülkemize ve emekçilere bir çıkış yolunu sunacak. Tabii bu yani seçime doğru gidiyoruz. Çok doğaldır ki Güç Birliği bu bağımsız duruşunu ve siyasi alternatifini tabii ki seçimlerde de güçlendirecek. Metinde de bu var. Seçimlere doğru giderken en temel yaklaşımlarımızdan bir tanesi bu. Diğeri ise yaklaşık 20 yıldır bir AKP karanlığı yaşıyoruz. Yani AKP Türkiye'yi bir sermayeye teslim etti. Sermaye egemenliğinin neredeyse mutlaklaştığı bir ülke haline getirdi. Laiklik tasfiye edildi. Her yer cemaat ve tarikatlar doldu. Emperyalizmle tam boy bir ilişki söz konusu. Dünyadaki savaş tehdidi çok doğal olarak ülkemizi de tehdit ediyor. Emekçileri tehdit ediyor. Tabii ki bunun en baş sorumlularından bir tanesi 20 yıldır bu ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi. Seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarına son verilmesi konusunda da Güç Birliği önemli bir, yani üzerine düşeni yapacak. Seçimlere giderken şunu bilmemiz lazım. Yani şu anda adaylar tartışılıyor, bir Cumhur ve Millet İttifakı etrafında dönen bir tartışma var. Ama seçimlerin Bir süresi var. Şu an bu tartışmaları biz de izliyoruz ve değerlendiriyoruz. Güç Birliği bugün yola çıktı. Önemli bir aydın sanatçı, sendikacı, meslek odalarının temsilcilerinden birçok insanın desteğiyle yola çıktı, imzasıyla yola çıktı. Biz bu süreci değerlendireceğiz ve bu iki temel de seçimlerde işbirliği yapacağız. Dediğim gibi hem parlamento seçiminde hem Cumhurbaşkanı seçiminde bu iki temelde, yani Güç Birliği'nin bir siyasi alternatif olduğunu, Türkiye çıkış yolunu gösterdiğini vurgulayacak bir adım atacağız. Hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu karanlık dönemini artık sonlandırmak gerektiği için de seçimlerde bu tavrı alacağız. Bunun dışında da biz de değerlendiriyoruz seçim süreci.
Onlar bu dönemde derinleşen tahribatın ciddi anlamda ortadan kaldırılması Türkiye'de laikliğin, anti-emperyalistliğin, tam bir bağımsızlığın, kamuculuğun,
Destek almış durumda Sosyalist Güç Birliği.
Ve o zaman Sosyalist Güç Birliği olarak sömürüye karşı eşitlik, gericiliğe karşı laiklik, emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesinde yolumuz açık olsun.